بگو به من چی میگذره تو دلت که بگیره.
Evet, Sanendajlar.
Kürt müsün? Aa, Sanandaç.
Evet.
Kırmanç, he? Aa.
Sanandacı.
Kürt.
Evet, Kurd, منظورش کرد.
Aa,
Ve
آروم دلم احساس من به تو لطیفه مثل حباب نمی‌خوام بیارم به زبون بترکه بره به باد این عشق من به تو لب دریا دل من.
Tiyatro oyuncusu, gitarist.
Gitarist.
Aa, çok güzel.
ایشون هم müzisyen.
Cem. Cem benim ismim.
موفق باشید.
Aa. Caddelerin kenarında böyle çukurlar var. Burada sular akıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Nasıl hocam, beğendin mi bunu?
Ya bu yöntem güzel. Kars'ın Kağızman ilçesinde de aynen böyle var. Yolların her iki tarafında böyle derin kanallar var.
Dökülmüş yüze aman. Ses geldi. Kaşlar yakışmış yüze aman.
Şimdi ne durumdadır bilmiyorum ama 20 yıl önce böyleydi.
Evet. Nihan buyursun. Söyle.
Yemek yiyelim söyle.
Tamam yiyelim.
Tamam yiyelim. Evet.
Çok güzel, çok güzel. Evet kıymetli arkadaşlar.
Hi, this is yeah. This is I'm Mehrdad.
What is your name, say please?
I'm a guest here in Heritage Hostel. Nice.
Buyur.
این چیه؟ این چه خداییه؟
حالا حاجی فردا یه چی دیگه برات.
Değil mi?
بیشتر بریز.
وای وای چه کردی؟
Very beautiful. Süper.
Wow.
Oh.
Wow. Wow.
Thank you.
This is amazing. This is also
I am from Turkey.
Oh, Turkey.
Yes. And you? And you?
China.
China.
Yeah.
China.
Dökülmüş yüze aman. Pes geldi. Kaşlar yakışmış yüze aman. Usandım canımdan. Persian.
Persian?
Evet.
من می‌تونم یکی از track های خودم رو بخونم؟
Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Şu anda İran'dayız. Şu anda güzel bir hostelde bulunuyoruz. Oldukça hoş bir yer burası.
I will come back.
Okay. Hostelimiz güzel. Merhaba. Hosteli bir çekeyim şöyle video. Sen bir anlatsana bir hosteli.
What do you want to do? I can.
Hostel.
می‌خواد براش توضیح بدی و
Hostel video burada.
The hostel, yeah. بیا این سیگار رو بگیر.
Evet. Evet kıymetli arkadaşlar.
Hi, this is yeah. This is Heritage.
What is your name, say please?
I'm Mehrdad. I'm a guest here in Heritage Hostel. This is a great hostel, and we got fountains and all the people, international people.
Fantastic, yeah? Very fantastic.
Yeah, this is fantastic view and a lot of people here, different nationalities.
Okay.
We got German people here, we got Turkish people, we got like Yeah.
Okay. Okay. Cem, my name is Cem, do you know? Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Burada bugün bu Behzat, Mehtap, Mehtap arkadaşımızla birlikteyiz.
Mehrdad. Mehrdad, yeah.
O müzisyen.
Yeah.
Az önce bize gitar çalıp söylemişti ama burada kaydetmedik. Diğer video kamerayla kaydettik. Şu anda bu hostelde, what is this hostel name?
Heritage. It's Heritage Hostel.
Heritage. Bu hosteli ben İran'a gelince ben de Mert Özküt'ün videolarında izlemiştim.
And yeah.
YouTuber there are stay here. Before one year he stay here. I watch, after that I come here.
Oh. Oh, amazing.
Yes.
Okay.
Bu hosteli izlemiştim ama gerçekten çok güzel. Bakın şöyle görüyorsunuz. İnsanlar böyle oturuyorlar. Ondan sonra güzel çay içiyorlar.
Yeah, it's quite amazing.
Çay, kahve.
We got a rooftop also.
Ha.
You can just go to the top and it's quite warm right now, but at nights it gets quite better. And I'm glad that you're here. You're a great guest.
Ha, okay. Nice to meet you.
Yeah, welcome in Iran. I really wish that more tourists and people come here to see this, and it's quite beautiful.
Okay.
Yeah.
بگو به من چی میگذره تو دلت که بگیره آروم دلم. احساس من به تو لطیفه، مثل حباب نمیخوام بیارم به زبون بترکه بره دل پاک کن بگو که عشق من لطیفه. این شب میخوام برم من از اینجا، میرم راحت راحت از این.
Çok güzel. Sen aldın mı çayı burada?
Çay aldım, çok güzel ya.
Ay.
We're waiting for you.
Okay, how are you?
Thank you.
Where are you? You in bathroom? Yeah. Yes. Hi.
Yeah.
Listen.
Yeah. Yeah. We got a lot of musicians, different people here.
Ah, this play guitar. Huh?
And yeah, it's quite amazing.
Uh-huh.
It's quite amazing.
This lady drink tea. Huh?
Yeah.
<laughs> Where is you? Finish? You play admin here.
Me? He's playing a bit. You can record him and I will join after that, yeah? ایشون واسه یوتیوبش داره ویدیو vlog و اینا می‌گیره.
It's alright.
Hi.
Give me your channel though.
Yes.
از فارسش
Oh.
از اول برو.
Yeah.
از اول
داره رکورد می‌کنه. بخون با. روز و شب به یادتم.
Mm. Yeah.
This is some of dishes that they made.
No, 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 no. Please.
Yeah, but these are the dishes that
No, no, no. I don't want.
بزن مشتی بزنش کنیم.
No,
Please.
Not problem. سیخو بزنش کنیم.
Only one.
Turkish.
Nice.
این چیه؟ این چه خداییه؟
حالا حاجی فردا یه چی دیگه برات میارم کرک پرت بیشتر بریزه.
وای وای چه کردی؟ Wow. Wow.
I love
Wow. This is amazing. This is also
Evet, merhaba kıymetli dostlar. Şu anda Tahran'da bulunuyoruz. Tahran gördüğünüz gibi, bildiğiniz gibi değil. Artık değişmiş burası da. Bakın kızlar gitar çalıyor. Küçük küçük çevir. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Derya.
میگم خب پس من اگه مثلا بچه‌ها پرسیدن غذا چیه،
Evet, tamam. Merhaba.
Hi.
Hi, how are you?
Good.
Good. What is your name?
Good.
Evet, kıymetli izleyenler görüyorsunuz. Burası Tahran. Tahran'da bak kızlar da artık gitar çalıyor, şarkı söylüyorlar. Ondan sonra
Nice to meet you. You are good man.
Evet, nice to meet you. Evet. Burası çok güzel bir hostel. Ben de burada kaldım. Ondan sonra çok güzel bakın. Çok güzel bir ortam.
هستی شب ما می‌خوایم غذا درست کنیم، بعد داریم آمار می‌گیریم، بدون کنیم همه با هم با شما.
Kıymetli dostlar görüyorsunuz. Tahran'ın her yerinde artık kızlar, erkekler fark etmez. Herkes gitar çalabiliyor. Yani Tahran'ın değişen yüzü. How are you? What is your name?
My name is Hussein.
Hüseyin. Oh, İmam Hüseyin.
Yeah.
Ali Hüseyin, ha?
Yes.
Biliyorsunuz İran Şii kıymetli arkadaşlar. İran Şii olduğu için burada Hüseyin, Ali isimleri çok fazla bulunuyor. Hocam akşam yemeğe katılıyoruz. Akşam 9'da 10'da. Evet. They are very beautiful.
Thank you.
1 year, 2 year you guitar play guitar. How many year?
I've been playing guitar for like 5 years, but I stopped playing 2 years ago because I started learning music in my high school and I had to learn piano because of music theory.
Five.
So I didn't really have the time to go back to guitar before that.
You interesting 5 year.
Yeah.
Five. Evet, Derya 5 yıldır ilgileniyormuş arkadaşlar müzikle. Ondan sonra işte çalıyor, söylüyor, şey yapıyor. Evet. Oh, okay. 5 yıldır.
Evet, sana
دستامو بگیر، من قول میدم بهت جا شاید بهت بازم با همین
Maybe one day you will be pounds.
Thank you.
<laughs> Hi, how are you? Welcome in TAHRAN. Okay.
Yeah, I'm Kevin from Germany.
What is your name?
I make a world trip with my bicycle.
Why you in TAHRAN now? Why?
Tehran to apply the Indian visa.
Ah.
Yeah.
With the bicycle?
Yes.
In Turkey?
Yes, in moment 14,000 kilometers.
Oh.
On trip since 8 months.
Oh.
First day in Tehran.
Mm. After that, Turkey?
No, I come from Turkey.
I come from Turkey.
Turkey, Georgia, I go to Australia.
Ah, evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 8 aydan beri bisiklet sürüyormuş. Bisikletle İran'ı geziyor. Türkiye'yi geçmiş gelmiş. Biz hani arabayla gezmeye korkuyoruz ama arkadaşımız bisikletle geziyor. After that, Afghanistan, Pakistan?
Pakistan, India.
Oh.
Nepal.
Dangers, dangers no? Taliban, Taliban.
Maybe, but it's not sure.
<laughs> Taliban problem or no?
No, it's no problem.
For tourists, no.
Maybe for Iran people, but not for tourists.
Evet kıymetli arkadaşlar, burası çok güzel bir hostel ortamı. Gördüğünüz gibi Alman arkadaşımızla tanıştık.
Bad news.
İranlı. And you?
German go lost in
Ha, aşçımızla tanıştık. What is your name?
Sefer.
Sefer. Sefer çok güzel yemekler hazırlıyor.
Sefer ne? S-P.
Sefer. Sefer, okay.
S-E-P-E-H-R.
Okay, Sefer.
خوزستان.
Kuzistan, okay.
Yeah.
Arkadaşımız da çok güzel bu yemek hazırlıyordu. Bu arkadaşımız da Çinli, Çay. İran, İran. İran, okay. Nice to meet you. Cem, I'm from Turkey.
Nice to meet you too. Yeah, it was a nice country.
Istanbul, Istanbul City, yes. <laughs> I?
No, you look Turkey, yes. Now you look like Turkey.
No, I say you are European.
You?
<laughs> Paul.
50-50.
50-50, yes. Mix.
From Osmani Empire.
Where is Turkey you been in first? Çanakkale?
Çanakkale?
Yes, after that?
I go over the mountains. I don't know the names.
Oh.
To Cappadocia?
Mountain in Bursa? Bursa City?
<laughs> I forget it.
You forget.
Yeah.
After that Cappadocia.
Cappadocia, and then I go to Trabzon. The coast to Batumi, Georgia.
Trabzon. Oh.
Was great.
Arkadaşlar görüyorsunuz biz bir yerden bir yere gitmeye korkuyoruz ama adam ta Almanya'dan çıkmış bisikletle bütün ülkeleri gezmiş. With the bicycle on travel. My friend.
سفر چی؟
Evet.
با چرخ از آلمان اومده داره میره هند.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
What is your job?
Construction worker.
I am musician and traveler.
Social travel?
Yes.
Influencer.
Musician. Turkish folk music.
Okay.
Evet kıymetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum böyle. I am from Turkey.
Oh, Turkey.
Yes. And you? And you?
China.
China.
Yeah.
China. Which city? Which city in China? Peking?
No, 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 no. Dalian.
Lady? Lady?
No.
Shanghai, Shanghai, Shanghai.
Dalian.
Turkish say Shanghai. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımız da Çinli. Çin'den gelmişler buraya. I am from Turkey, yes. I am musicant
Oh.
and traveler.
Oh, oh. How say hello Turkey?
You're welcome.
Your voice very beautiful.
Thank you so much.
I like so much.
Thank you so much.
Maybe one day you be Turkey in you famous and come my group with me
Yeah, I come to Turkey quite a lot. <laughs> Sure. Yeah, a lot of my friends are in Turkey.
and singing Turkish folk music with me.
Yeah, I only know one Turkish band. Was it Duman? Senden Daha Güzel. That's like the song I grew up with.
Ah, which city you been in Turkey?
Sorry?
Which city you been Istanbul?
I've been to Istanbul and Antalya, Kuşadası, and Ankara.
Ankara.
Yeah.
Okay. Okay. When you be in Turkey, Evet, şimdi biraz pratik yapıyoruz. Farsça öğreniyoruz. Farsça. Leb. He? Leb. Leb.
لب.
Leb. Evet, göster.
میگه لب لب تشنه من.
Çeşme siyah. Çeşme siyah gözler arkadaşlar.
چشم جادوی تو خود.
Zülüf. Zülüf. Evet. Zolf.
زلف.
Pişan.
پیشانی.
Pişan.
نه گربه.
Pişan. Kedi. What is your name?
My name is Zafar. Hi everyone who's watching me.
I Turkey, Turkey.
Nasılsın, merhaba.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Evet. Arkadaşlarla tanışıyoruz. Çok sıcak, güzel insanlar.
Arkadaşlar, şimdi geldik. Burada hostelde kalıyoruz. Birazdan yemek yiyeceğiz beraber. Ama çok güzel insanlar bunlar. Çok hoş. Evet. Yemekleri çekelim. Thank you for eat, lady. Thank you. Thank you.
Yeah, you're welcome.
بریم دریا.
آره آره، بده بده.
Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir bölümün sonuna geldik. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Küçük küçük dokunuşlar yapıp like'lar atabilirsiniz, yorumlarda bulunabilirsiniz. Sevgiler sunuyorum, güzellikler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Selamlar. Bizi izlemeye devam edin.